Nalan yara gibiyim. Yok. Ama benim pancar bir halimi görmek isterseniz eğer. Tatilden dönülmüş. İğrenç yanılmış. <laughs> İğrenç yanıklarım ve ben. Korkunç yanıklarımla beraber. Ortadaki bendim işte. Daha yaşlı gözükmüyor muyum peki? Bir baksanıza. Bence ben şimdiki halime göre çok daha yaşlı gözüküyorum burada. <clears throat> Ortadaki benim. Daha büyük gözüküyorum şu anki halim.